Arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir oyunda yine karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar ben Sniper üçte'yi duymuşsunuzdur. Onun daha efsanesi bir oyun var arkadaşlar ve onu oynayacağım. Arkadaşlar işte şöyle hava saldırısı oyuna gireceğiz. Koşan diyoruz ve oyuna başla diyoruz. Şimdi arkadaşlar görevimiz çok basit. Böyle bombaları patlata patlata arkadaşlar öyle hain teröristlere indireceğiz. Hainler, hainler, hainler. Bir tanesi orada. Şu... Hadi oğlum lan, eşşoğlu eşek sizi lan. Kafadan headshot attık arkadaşlar ve hala uçuyoruz. Arkadaşlar uçuyoruz. Bakın indir lan sen beni. Arkadaşlar benim senin bir YouTube var onun gibi. Ay. Haberin oğlum. Sehtum seni sehtum seni. Abi kendine yok. Yok oğlum. Arkadaşlar bak bunlar bana çıkıyor arkadaşlar. Özellikle çıkıyorlar ve geberin gidin lan. Arkadaşlar görev bitti. Burada bitti arkadaşlar. Özel harekata karşı gelen işler bundur. Bomba avcısı diyelim arkadaşlar ve guys. Vay karımız yetmiyor arkadaşlar ya. Şu özel harekata gireceğim arkadaşlar şuradan. Yine arkadaşlar keskin nişancı alacağım burada ya. Aktif miydi benimki? Değil. Taban arkadaş neydi ya? Burada silahım vardı aslında. Hah şu sniper. Koşan yükseltme var mı? Maksimum, bu da max. Tamam, her şey maksimumda arkadaşlar. Oynuyoruz. Ama arkadaşlar buradaki görev keskin nişancıyı öldüremiyorum arkadaşlar. Adam bildiğin mal. Malın evladı yani. Arkadaşlar. Şimdi kafa ayarlıyorum. Aha ölmüyor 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 şimdi öldü. Geber lan tam bacağına. Oğul lan. Hayırdır oğlum oldu sana özel hareketler birisi yat aşağı.
Çantalı bombacı. Nerede bombacı? Neredesin lan? Bombacı neredesin oğlum? Şu. Şurada ne oluyor? Çanta yok. Ben geldim arkadaşlar. Arkadaşlar en büyük yani taarruz silahı bu arada. Taarruz. Aha. Arkadaşlar taarruz silahı olunca arkadaşlar olmuyor, olmuyor, olmuyor. Kaçtı arkadaşlar, kaçtı. Kaçtı mı? Mezarda. Arkadaşlar ne yapalım, taarruz silah alınca da böyle oluyor arkadaşlar. Ben ne yapayım şimdi arkadaşlar? Keskin nişancımızı almamız gerekiyor. Nişan oyna. Oyna. Arkadaşlar taarruz silah olmuyor arkadaşlar şimdi böyle sniperlıkta sniper silah yani şey kullanacağız arkadaşlar. Şöyle buradan, aa buradan bir yerden gelecek. Aha da şimdi. İşte bu geber arkadaşlar, geberttik. Tam da <laughs> arkadaşlar tam da kıçından vurdum adamı ya. <laughs> Tam da kıçına sapkılığı bediniz. Ben ne diyorum? Yükselteyim mi dayı? Oğlum zaten her şey maksimumda arkadaşlar. Zaten her şey maksimumda. Nasıl yükselteyim? Dayı. Devam et. Silahlı saldırganı öldür. Bakın neresinde saldırı. Yat aşağı. Yat aşağı dedim. Yat aşağı arkadaşlar ve geberdi arkadaşlar, geberdi. Yat aşağı dedim, yattırdım aşağı arkadaşlar. İşte özel harekat darbesi budur. Sniper darbesi budur. Evet arkadaşlar, bayağıdır oynuyorum bu oyunu. Neyse. Arkadaşlar sniper içki içen ileri öldür. Hangi içki içiyor? Hayır. Evet. Öldür. Çektim. Tam da kafaya böyle. Oy.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam kaçarken topuğuna yediler ve arkadaşlar tam topuktan vurduk.
Ben de son bir dedim bana ya.
İki patron dedi. Anlaştık patron patron. Gelin patronlar.
Son bir
Çoğu.
Son
Yürüdü.
bir
Tekrar oyunu arkadaşlar diyoruz. Ve arkadaşlar tam helikopterin yanına inecek. Yani tam burada vurulmuş arkadaşlar. Şöyle patronu şey, bir patrona vuralım. Diğeri şu küçük patronu mu? Değil. Öf ya. Arkadaşlar ben kaçırmam normalde. Evet patronumuz geldi. Yine öldü. Hassiktir arkadaşlar, masum birisini öldürmüşüz. Ama arkadaşlar bu zor bir harita. Neyse şimdi kafayı ayarlayıp patron gel gel patron. Hı. Hı. Kaçmadı ya. Cephanelik. Abi. on bin lira mı? on bin lira. Altı diyelim. Ha şunu alsam olur. Ama on bin lira istiyor. Ya dayı bende on bin lira yok. Neyse. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitti. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.